Merhaba canlar. Evet, bugün bir açılım yapacağız. Aklımızdaki kişi ne düşünüyor? Anlık enerjisine, aklından geçirdiklerine, sizinle ilgili düşünceleri, hayatında ne gibi zorluklar ve huzur dolu günleri var. Bunları hep birlikte bir bakalım. Kısa bir açılım yapacağız hep birlikte. Beni Instagram'dan ve YouTube kanalımdan da takip edebilirsiniz. Şimdi bakalım. Daha önce bir ayrılık yaşayanlar, aklınızdaki kişinin sürekli bu yüzden takıntılı olduğu, geçmişte kalan bazı sorunları var. Aynı şeyleri tekrar tekrar üsteliyor ve ailevi konularda da sıkıntılı dönemlerden geçtiğini, ara ara bunları sizlere de yansıttığını görüyorum. Ama bazı şeylerde, konularda çok bazen tutarsız, sürekli geçmişle alakalı aynı şeyleri dillendirip dillendirip önünüze sunuyor ve bazen de çekilmez bir hal alıyor. Çok agresif ve sinirli bir halde görüyorum. Zaman zaman da bu öfkesinden bir anda arınıyor. Sanki farklı, bambaşka bir insan olarak karşınıza çıkıyor. Ama yine aynı değişken bir karakteri var. Çünkü denge problemleri, sürekli bir anlayışsız, biçimsiz böyle bir konuşma stilleri var zaman zaman. Ama sizi gerçekten seviyor. Ama bazen de tamamen sizden uzaklaşıyor, kapı duvar oluyor. Ama bunun içinde hayatıyla yaşadığı sorunlar, işle alakalı olabilir, ailevi sorunları olabilir, etrafla alakalı bir takım maddi manevi sıkıntılardan geçtiğini söyleyebilirim. Bu yüzden de bu sıkıntıları tabii ki ilk yansıttığı kişi sizlersiniz. Bu yüzden de sürekli bir kendiyle kavga halinde. Ama merak etmeyin, bu sıkıntılar gelip geçici. Tekrar eski o ilk tanıdığınız günlerdeki kişiliğine geri dönecektir. Ama ona biraz zaman vermelisiniz. Emin olun, her şey eskisinden de güzel olacaktır. Size şunu söyleyebilirim. Eğer ki aklınızdaki kişiyle güzel bir beraberlik, güzel bir sayfa, ileriye dönük bir ilişki düşünüyorsanız mutlaka karşınızdaki kişinin size karşı davranışlarına çok kulak asmayın, kulak arkası yapın ama unutmayın, bu günler gelip geçici.
Eğer kabul ediyorsanız aldım kabul ettim demeyi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle kalın.